Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sadax. Bugün sizlerle birlikte karşımdaki mükemmel bir arkadaşla vs atıyoruz. Bakalım ne olacak? Evet, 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 7 iksirdeyiz. 7 iksirde bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum. Bak, ooo, evet, senin öyle kesi. Yuu, dur. Dur dur dur, çok hızlı başladık, çok hızlı başladık. Biliyorum çok hızlı alışkın değilsiniz. Elektro eşya git. Oğlum, sen de böyle git, sen de böyle git. Hadi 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 hadi. Elektro eşya <laughs> vur. Vur artık. Dur dur dur. Şimdi şöyle yapalım, böyle yapalım. Lan oğlum çok sağlam geliyorlar. Bir dakika dur. Ayıp oluyor ama ayıp oluyor. Ayıp. Lan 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 lan, bir dakika dur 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 dur. Şöyle yapalım. Lan elektro ejderha vur. Tek tek çarem sensin. Tek çarem sensin. Bir dakika, 7x'de çok çok zor, çok zor mücadelenin içerisindeyim. Şöyle bir şey yaparsak şöyle şöyle yapalım. Senin balıkçıyı şöyle koyalım. Adamda kasırga var. Kasırga olduğu için çok bir şey de yapılmıyor. Oğlum çok kilitlendi burası. Tomrukla vurmaya çalışıyorum. Daha ne yapayım ben ya? Daha ne yapayım? Oğlum e, tamam, güzel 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 güzel. Vur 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 vur. Ne var ne yok hepsine koy, hepsine koy. Hepsine koy. Karşımdaki anında almam lazım. Anında almam lazım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Saldır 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 saldır. Hadi bakalım domaltacağız bunu. Domaltacağız, domaltacağız. Bak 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 bak. Geleceğim, geliyorum, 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 geliyorum. Bak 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 bak. Elektroislere koydum. Evet, çok güzel. Koy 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 oğlum, koy oğlum. Mükemmel. Dur dur. Çok sağlam geliyorum. Çok sağlam geliyorum. Evet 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 evet. Elektroisler. Oğlum tomrukla vuruyorum, şaka gibi ya. Neyse. Adam kasırgayla beni çekmeye çalışıyor. Ama yok yok. Ben buna izin vermem. Ben buna izin vermem. Ben buna izin vermem. Geliyorum. Çok sağlam geliyorum. Çok pis geliyorum. Çok pis geliyorum. Oğlum kulen de gidiyor. Kulen de gidecek. Geliyor geliyorum geliyorum. Şöyle bir tomruk. Tomrukla vuruyorum. Ne kadar mükemmel de olsa. Oo, çok güzel çok güzel. Vur vur vur. Oo, çok güzel çok güzel çok güzel. Dur dur. Bu 1002'de bir yanıyor. Ben de buna bir zahmet yeneyim yani. Değil mi? Oo, çok güzel saplıyorum buna ya. Domaltıyoruz. Evet evet, çok güzel çok güzel. Oo, çok güzel çok güzel vurdu. Oo, mükemmel. Saplıyoruz. Çok güzel saplıyoruz. Evet, tomrukla vurmaya devam. Sen ancak kasırgayla, sen ancak kasırgayla, değil mi? Ya senin işin gücün şey olsun. Çok güzel domattık. Adamı çok güzel domattık. Çok güzel bitirdik. Çok güzel oldu. Oo, çok güzel domattık var ya. Of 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 of. Of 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 of. Neyse. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize buradan herkese bay bay.